Belediye eş başkanımız gözaltına alınmıştı Van'da, Mehmet Sıddık Akış ve ardından da Hakkari Belediye'mize kayyum atanmıştı. Ve o günden bugüne biz DEM Parti olarak hem Hakkari'de hem de ülkenin dört bir yanında demokratik haklarımıza sahip çıkmak, irademize sahip çıkmak, gasp edilen belediyemize sahip çıkmak için alanlardayız, mücadele yürütüyoruz. O anlamıyla Hakkari'den Edirne'ye, Diyarbakır'dan İstanbul'a kadar Türkiye'nin dört bir yanında, ülkenin dört bir yanında sokağa çıkan, alanlara çıkan, sözünü söyleyen, demokrasiye sahip çıkan herkese de buradan teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Tabii ki bu mücadele devam ediyor. Bu anlamıyla yakın dönemde ayın 13'ünde Hakkari'de, 14'ünde de Mersin'de yine mitingler gerçekleştireceğiz. Bu konuda kayyum atama kararı geri alınıncaya kadar ve orada bulunan belediye meclis üyeleri kendi içlerinden seçtikleri Viyan Tekçe arkadaşımızın belediye eş başkan adayı olarak, vekili olarak atanıncaya kadar bu mücadelemizi kesintisiz yürüteceğimizi yeniden burada ifade etmek istiyorum. Tabii bu Hakkari'de başlayan kayyum meselesini aslında AKP-MHP ittifakının tırmandırmaya ve devam ettirmeye çalışıldığını çok iyi biliyoruz. Bunu nereden biliyoruz? Aslında birkaç ay önce yandaş kalemşörlerinin yazdıkları haberlerden, yine televizyonda verdikleri demeçlerden biliyoruz. Yine dün bir yandaş Çukur gazetesinin yazdığı haberlere yakından baktığımızda aslında rant muslukları kesildiğinde nasıl iftiraya başvurduklarını, nasıl algı ve manipülasyonlarla kayyuma ortam hazırlamaya çalıştıklarını çok iyi biliyoruz. Yeni Şafak'ta çıkan haberin kendisi bir haber olmanın ötesinde olsa olsa bir MİT raporu gibi bir yaklaşımdır. Arkadaşlarımıza hedef göstermiştir, algı operasyonu yapmıştır, yalan söylemiştir. Tam bir manipülasyonun ve operasyonun merkezinde yer aldıklarını ifade etmemiz gerekiyor. O anlamıyla bu mesnetsiz iddiaların her birine karşı hem kurumsal olarak Diyarbakır Büyükşehir Belediye'miz hem de onunla beraber tek tek adı zikredilen her bir arkadaşımızın suç duyurusunda bulunacağını da ifade etmemiz gerektiriyor. Bu anlamıyla aslında minareyi çalmak için kılıf hazırlamaya çalıştık ve yaratarak, algı yaratarak yeni kayyumlara zemin hazırlamaya çalıştıklarını çok iyi biliyoruz. Tabii bu sadece buradan kalmıyor. Yandaş medyadan bakanlığa kadar uzanan, oradan saraya kadar devam eden ve en önemlisi de İletişim Başkanlığı tarafından enforme edilen, yönetilen bir operasyonla, bir algı süreciyle karşı karşıya olduğumuzu ifade etmemiz gerekiyor. Şimdi neredeyse belediye eş başkanlarımızın nefes almasını bile sorun haline getirecek, buna bile saldıracak kadar aslında gerçekten akıldan, izandan yoksun bir tabloyla karşı karşıya olduğumuzu ifade edelim. Tatvan Belediye Eş Başkanı Mümin Erol, AKP Genel Başkanı Tayyip Erdoğan'ın fotoğrafını makam odasında indirdiği için hakkında soruşturma başlatıldı. Şimdi buradan soruyoruz. Hangi kanuna göre bu soruşturma başlatıldı? Hangi kanunda siyasi rakibinin fotoğrafını asmak, indirmek suç? Sarayın kanunlarında mı? Büyük ihtimalle öyle olduğunu düşünüyoruz. Çünkü hiçbir kanunda Erdoğan'ın fotoğrafının siyasi rakipleri tarafından indirilmesinin suç olduğu yazmıyor. Yine hiçbir kanun ve yönetmelikte de asılması zorunlu değil. Ama ne oluyor? Adalet Bakanı hemen bir açıklama yapıyor ve birlik ve beraberliğimizi bozmaya yönelik bir tutum ve davranıştır diyor. Üstelik konuşmasının başında ironik olarak Türkiye bir hukuk devletidir vurgusunda bulunuyor. Biz de soruyoruz, hangi hukuk devletinde partili Cumhurbaşkanı'nın fotoğrafını indirmek suç olabilir? Bir de Cumhurbaşkanı'na hakarettir diyor. Cumhurbaşkanı tarafsız konumunu kendi isteğiyle 2017 yılında yapılan anayasa değişikliğiyle terk etmemiş midir? Partili Cumhurbaşkanı sıfatını almamış mıdır? Tarafsızlığından kendi talebiyle vazgeçmemiş midir? Bakanın açıklaması <clears throat> aslında zorlama bir suç üretme meselesinin kendisidir. Buradan suç üretmek aslında ceza hukukunun en temel ilkesi olan yasallık ilkesini de çiğnemek demektir. Çünkü böyle bir suç yok. Dolayısıyla bakanın açıklamasının da hukukla bir alakası yok, siyaseten ise bir karşılığı yok. Hiçbir DEM Partili siyasetçi Erdoğan'ın fotoğrafını asmak zorunda değildir. Bakan Bey'den burada söyleyebileceğimiz bir şey aslında gidip yeniden hukuk fakültesindeki eğitimini baştan almasıdır. Zira <clears throat> açıklamaları bizi mezuniyeti konusunda şüpheye sevk ediyor. Tek başına bu örnek aslında kayyum gerekçe yapılan dosyaların nasıl zorlama, nasıl uydurma ve suç ve suçlamalarla tezgahlandığına iyi bir örnektir. <clears throat> İşte belediye eş başkanlarımız böyle yasaya ve yasaya göre suç olmayan, tam tersi hak olan eylemleri gerekçe gösterilerek görevden uzaklaştırılmışlardır. Bugün aldığımız bir haber, Mümin Erol Belediye Eş Başkanımızın ifadeye çağrıldığı. Yani olmayan bir suçtan algı yarattılar, olmayan bir suçtan soruşturma başlattılar ve şimdi olmayan bir suçtan da belediye eş başkanımızın ifadesini aldılar. Ne diyelim, tam bir akıl tutulmasıyla karşı karşıyayız. Şimdi değerli arkadaşlar, değerli basın emekçileri, diğer bir başlığımız 6 Haziran Perşembe günü yapılan hububat fiyatlarına ilişkin de birkaç şey söylemek istiyorum.
Tabii Türkiye son yıllarda çok ciddi bir içerisinde aslında AKP'nin neoliberal tarım politikaları ve aslında Kürt sorunundaki çözümsüzlüğün kendisi. AKP sermayeyi esas alan tarım politikalarıyla küçük ölçekli çiftçileri ezmiş, tarımsal üretimi ise ne yazık ki ithalata bağımlı hale getirmiştir. Kürt sorununun çözümsüzlüğü nedeniyle binlerce, milyonlarca metrekare dekar alanda aslında meralarda hem hayvancılık hem de tarım yapılabilecekken bu alanlar yasaklı olduğu için ne yazık ki atıl kalmakta ve üreticiler tarafından kullanılmamaktadır. AKP'nin çiftçinin dertlerini önemsemediği aslında ayın altısında yaptığı hububat taban fiyatı açıklamasında da açık ve net bir şekilde görülüyor. Neydi? Tarım ve Orman Bakanlığı ekmeklik buğdayın kilogram fiyatını 9,25 lira, durum buğdayın fiyatını ise kilogram fiyatını ise 10 lira, arpanın kilogram fiyatını ise <clears throat> çok affedersiniz 7,25 lira olarak açıkladı. Bütün bunlar neyi gösteriyor? Aslında tam anlamıyla üreticiyi üretimden ellerini çektirecekleri bir tablonun açığa çıktığını açık ve net görüyoruz. Şimdi resmi enflasyon bile %175'lerde ve en önemli girdilerden biri olan yakıtın yani mazotun fiyatı son bir yılda %104 zamlandığı bir ortamda çiftçiye yapılan bu sembolik zamların akılla bir alakası olmadığını, çiftçinin aklıyla dalga geçen ve çiftçinin üretimden el çekmesini sağlayan bir yaklaşım olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Bu sürede peki sadece mazot mu %104 zamlandı? Hayır. Gübreden tohuma, tarımsal ilaçtan taşıma ve depolamaya kadar bütün girdi fiyatları çok ciddi bir şekilde zamlandı. Ama ne yazık ki AKP bütün bunlara karşı çiftçiye sadece buğday için %10 zam yaptı. Arpa için onu bile yapmadı. Orada da sadece %4 oranında kaldı. Yani tam bir fiyaskoyla karşı karşıyayız değerli arkadaşlar. Şimdi çiftçiler bir yıl boyunca üretiyorlar ve yıl sonunda hasat yaptıktan sonra da ürünlerini satarak aslında borçlarını ödemek istiyorlar ve üretime devam etmek istiyorlar. Peki bu koşullarda mümkün mü? Ne yazık ki mümkün değil. Zarar eden çiftçi üretime devam eder mi? Siz olsanız üretime devam eder misiniz? Yoksa aslında bütün bu politikalar çiftçiyi yok sayan, onu üretimden koparan bu politikaların arkasında AKP'nin desteklediği büyük tarım tekellerinin, büyük sermayenin olduğunu söylesek yanlış mı olur? Tam da böyle olduğunu düşünüyoruz. Küçük ölçekli çiftçiyi öldüren, üretimden el çekmesini sağlayan ama buna karşı ithalat yapan firmaları destekleyen, onlara teşvikler vererek aslında ithalatı teşvik eden Bir aklın, bir tarımsal politikanın olduğunu açık ve net bir şekilde görebiliyoruz. Bu anlamıyla bütün bunları üst üste koyduğumuzda bu koşullarda çiftçilerin üretime devam etmesinin koşulları olmadığını görüyoruz. Bakın, çiftçi borçları almış başını gidiyor. Sadece Türkiye'deki çiftçilerin borçları 700 milyar liraya yaklaşmış ve bu borcun sebebi nedir diye baktığımızda her şeye rağmen üretimin içinde kalmak, her şeye rağmen üretmekteki ısrarları olduğunu görüyoruz. Ama AKP ne yapıyor? AKP her yıl çiftçinin bu ısrarını yok etmek için adım üzerine adım, hamle üzerine hamle yapıyor. Bunun sonucunda çiftçi borcunu ödeyemiyor, üretime devam edemiyor. Bunun altını çizmemiz gerekiyor. Tabii bununla beraber bu üretimden kopuşun afaki bir şey olmadığını da söylememiz gerekiyor. Sizinle bir rakamla paylaşmak istiyorum, bir istatistik. Son yıllarda çiftçi sayısı hızla gerilemiş ve 2 milyon 177 binlere kadar düştüğünü görüyoruz. Bunun nedeni ne? Çiftçilerin yüksek girdi maliyetleriyle baş edememeleri ve artan borçlarını ödeyememeleri olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Tabii bununla beraber özellikle Toprak Mahsulleri Ofisi'ne çiftçiler ürünlerini satmak istedikleri zaman randevu alamadıklarının altında çizmemiz gerekiyor. Neredeyse randevular 3-4 ay sonrasına veriliyor ama 3-4 ay sonrasına kadar çiftçilerin ürünlerini depolayabilecekleri alanlar yok. Bir depolama maliyetine katlanmamak için de çiftçiler çok hızlı bir şekilde ürünlerini ellerinden çıkarıyorlar ve bu elden çıkarma dönemlerinde de aslında tüccarlar çok ucuz fiyatlara çiftçiden ürününü alıyor. Yani bugün devletin açıkladığı taban fiyatın altında çiftçiler ürünlerini tüccarlara satmak zorunda kalıyor. Bu anlamıyla büyük bir çıkmaz olduğunu, büyük bir sorun olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Çok hızlı bir şekilde hububat alım fiyatlarının revize edilmesi gerekiyor. Çok hızlı bir şekilde bu ülkenin bir stratejik tarım planının, bir master planının ortaya konulması gerekiyor. Çok hızlı bir şekilde özellikle küçük ve orta ölçekli çiftçilerin ve üreticilerin destekleneceği bir destek paketinin hızlı bir şekilde açıklanması gerekiyor. Çünkü tarım stratejik bir alandır ve aynı zamanda milyonlarca insanın gıda güvenliğini ve beslenmesini ilgilendirir. Bunlar eğer yapılmazsa bu gidişle bu ülkede ekmeğin tanesini 20 TL'ye alacağımız günlerin hiç uzak olmadığının özel olarak altını çizmemiz gerekiyor. Bütün bu politikaların sonucunda ne oluyor biliyor musunuz değerli arkadaşlar? Türkiye gıda enflasyonunda OECD ülkeleri içerisinde birinci, 38 üyeli OECD ülkeleri arasındaki En yüksek enflasyona sahip ülke konumunda ve bu bir zamanların tarım ülkesi olan Türkiye'de oluyor. AKP bunu başardı. Yani kendi kendine yeten 7 ülkeden biri olan tarım alanında Türkiye bugün gıda enflasyonunda birinci pozisyonuna yükselmiş durumda. Yine Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü FAO'nun yaptığı açıklamaya göre son bir yılda gıda fiyatları bir önceki yıla göre 3.4 düşüş gösterirken Türkiye'deki gıda fiyatları ise küresel eğilimin aksine çok şiddetli bir şekilde artmaya devam ediyor. TÜİK'e göre aylık enflasyon %1.69, yıllık gıda enflasyonu 70.14 olarak hesaplandı. Ankara'daki gıda fiyatlarını referans alan Türk İş ise mutfak enflasyonunu aylık 7.02, yıllık bazda ise 83.06 olarak gerçekleştiğini açıkladı. Bütün bunlar neyi gösteriyor bize? Bütün bunlar büyük bir gıda krizi olduğunu ve dar gelirlinin, emeklinin, işçinin aslında gıdaya erişemediğini, büyük bir gıda sorunuyla karşı karşıya olduğumuz gerçeğini ortaya koyuyor. Bu anlamıyla bu konuda çok hızlı bir şekilde hükümetin adım atmasını beklentimizi yeniden milyonlarca çiftçi adına, üretimde ısrar eden çiftçiler adına buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum. Değerli basın emekçileri, biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli adıyla yeni bir reform yapacağını iddia ediyor.
Bu buna bağlantılı galiba.
Tabii AKP iktidara geldiğinden beri 8 bakan 17 kez de 8
Yok, şunu oyunu.
Şununla alakalı.
bakan değiştirdi. 17 kez de eğitim reformu yapacağını ifade etti. Her gelen bakan süreci kendisiyle başladı. Çok şaşalı güzel sözler söyledi ama eğitimdeki sorunlar gittikçe derinleşti, gittikçe kangrenleşti. Bu anlamıyla özellikle Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli adıyla hazırlanan
Ne yansıtacağım?
Hazırlanan müfredat programının kendisini 10 yıldır hazırladıklarını ifade eden iktidarın.
müfredat programının kendisini 10 yıldır hazırladıklarını ifade eden iktidarın bu süreçteki usulsüzlükleri paydaşlara danışmaması, bunu neredeyse demokratik kamuoyu ve paydaşlardan kaçıran hukuksuz sürecinin yanında bu meselenin özüne baktığımızda aslında bu Türkiye Yüzyılı Maarif Modelinin aslında Maarif Modeli Eğitim Müfredat Programı'nın tam olarak mevcut AKP-MHP ittifakının biatı ve itaatı merkeze alan yeni bir nesil yetiştirme projesi olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. AKP-MHP ideolojik amaçlarla hazırladığı bu programın içeriği tam anlamıyla asimilasyoncu, dinsel inancı araçsallaştıran, bilim dışı, cinsiyetçi ögeler ve konulardan oluşan bir programdır, bir müfredattır. Çok kimlikli, çok dilli Türkiye gerçeğine aykırıdır ve tam anlamıyla kamucu eğitim yerine piyasayı esas alıyor ve kapsayıcı olmadığını, son derece ideolojik saiklerle hazırlanmış bir program olduğunu da ifade edelim. Tabii ki DEM Parti olarak bu programı, bu müfredatı reddediyoruz. Yine bu geçtiğimiz hafta Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli tanıtım programında konuşan Erdoğan, bu pedagojik değil ideolojik nedenlerle bu programa karşı çıkanları kendilerini sorgulamaya davet etmiş. Biz de Tayyip Erdoğan'a kendisini sorgulamaya davet ediyoruz. Şunu çok iyi biliyoruz. Tam da bu programı sizler ideolojik nedenlerle bütün topluma ve bu ülkedeki milyonlarca öğrenciye dayatıyorsunuz. Bu sizin yeni nesil oluşturma, yeni nesil yetiştirme projeniz ve paydasında da şu var: dindar ve kindar nesil yetiştirme hedefine giden yolda yeni bir adım attınız. Şimdi uzun uzun bu alandaki sorunlara değinmeyeceğim ama şunu söyleyelim. Eğitim alanında dünya kadar sorun var. Atanamayan öğretmen gerçeği var. Bu ülkede ataması yapılmayan 1 milyon öğretmen bekliyor. 2023'te KPSS'ye giren atama başvurusu yapan öğretmen sayısı 572 bin. Sadece bakanlık 68 bin olarak ifade etmişti ataması yapılması gereken öğretmen sayısını ama buna karşılık 20 bin öğretmen ataması gerçekleştirildi. Peki öğretmenler, ataması yapılan öğretmenler ve hali hazırda çalışan öğretmenlere ne oluyor? Onlar da yoksulluk girdabıyla ve mobbingle karşı karşıyalar. Her gün CİMER'e yapılan şikayetler nedeniyle mesleklerini icra edemiyorlar, kendilerini geliştiremiyorlar. Çağa uygun bir şekilde eğitim hizmetlerini vermek noktasında ciddi sorunlar yaşıyorlar. Ama bütün bunlara tek bir söz söyleyen yok, bütün bunlara dair tek bir çözüm üreten yok. Bununla beraber hala ideolojik saiklerle eğitim süreci yürütülüyor. Meclisin önüne gelen, ücretli olarak bu alanda çalışan, özellikle dershanelerde ve özel okullarda çalışan öğretmenlerin taban maaş uygulamasının olmamış olması, çoğunun ya asgari ücretle ya da asgari ücretin altında maaşlarla çalıştırılmaya zorlanmaları tam bir hak gaspıdır. Buna dair bakanlık bir şey diyor mu? Hayır, buna dair de hiçbir şey söylemiyor ve bütün bu süreci haksız ve hukuksuz bir şekilde topluma karşı, eğitim bileşenlerine karşı, öğrencilere, velilere karşı adım adım yürütmeye devam ediyor. 100 yıllık asimilasyon süreci varken hala bu ülkede Kürtler başta olmak üzere dünya kadar halk kendi ana dilinde eğitim alamıyor. Alevler zorunlu din derslerinde asimile edilmeye devam ediliyor. Laik bilimsel eğitimden zaten artık bahsedemiyoruz. Bu anlamıyla tam bir dinci eğitim modeli son gaz devam ettiriliyor. Bütün bunlara karşı tabii ki demokratik kamuoyunun ve eğitim bileşenlerinin de yan yana gelerek oluşturdukları bir program Platform var. 45 kurum bir araya geldi. Müfredata Hayır platformunu kurdular ve 11 Haziran Salı günü de büyük bir okul boykotunu örgütlediler. Biz de buradan tüm halklarımıza ve çocuklara çağrı yapmak istiyoruz. İrademe, öğrencime, ana dilime, bedenime, eğitim hakkıma sahip çıkıyorum diyerek bu boykota bütün öğrencileri katılmaya davet ettiğimizi buradan ifade etmek isterim tekrardan. Evet değerli basın emekçileri, son başlığa kısaca vurgu yapıp bitirmek istiyorum. Biliyorsunuz son dönemlerde sık sık Türkiye'deki doğurganlık istatistikleri açıklanıyor ve bu doğurganlık istatistikleri üzerinden de aslında kadınların yeniden çocuk yapmaları üzerinden bir yeni dönem başlatıldığına dair iktidar, hatta bazı muhalefet partileri tarafından tanıklık ediyoruz. Bu anlamıyla AKP, MHP'nin doğurganlık oranlarının düşmesini bir varoluşsal tehdit olarak gördüğünü görüyoruz. Bunu nereden? Aslında bu çok tarihsel bir tartışma. Çok uzun yıllardır ulus devletler aslında kadınlara ulusun anneleri olarak rol biçmişlerdir. İki tane temel amacı vardır kadınların doğurganlığını arttırmak. Birisi kapitalizme ucuz işçi yetiştirmek, diğeri de aslında militarizme, savaşlar için yine asker yetiştirmek olduğunu çok iyi biliyoruz. Bu iki hedef nedeniyle her seferinde kadın bedenine müdahale edildiğini, kadına roller biçildiğini, kadının eve, aileye hapsedilmeye çalışıldığını da yine çok iyi biliyoruz. Bu anlamıyla özellikle Türkiye'deki dönüşümün de buna uygun olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Bu hedeflere ulaşmak için çalışma yaşamından tutalım da medeni kanuna kadar büyük bir değişim ve dönüşümü AKP'nin yapmak istediğini çok iyi biliyoruz. Sözde doğurganlık iznini arttırmaya, doğum sonrası izni arttırmaya çalışıyorlar ama bunu iyi biliyoruz ki bu çocuk ve anne arasındaki süreci gerçekten iyileştirmek, kadını gözeten bir yerden değil, doğurganlığı teşvik etmek nedeniyle yapılıyor. Yine uzaktan çalışmayı, esnek çalışmayı getiriyorlar. Bununla kadınları yeniden iş hayatının dışına atıyorlar ve esnek, güvencesiz çalışmaya mahkum ediyorlar. Bununla beraber afetlerde bile yine aileyi korumayı ve aileyi esas alan bir vizyon belgesi yayınladılar. Bir yaklaşımları var. Bununla da aslında kadını özne görmediklerini, eşit yurttaş görmediklerini, kadını sadece anne ve aile içerisinde bir rol biçtiklerini de açık ve net bir şekilde görüyoruz. Ben küçük bir istatistik paylaşarak bu meselenin ne kadar aslında acı olduğunu ifade etmek istiyorum. Bakın 2021 yılında 117'si 15 yaşından küçük olmak üzere 7000 kız çocuğu bu ülkede doğum yaptı. 2022'de yaklaşık 32.000 çocuk istismara maruz kaldı. 2023'te ise 40.713 yeni dosya açıldı. Peki bütün bunların olduğu ülkede Aile Bakanlığı buna dair tek bir şey yapıyor mu? Hayır, yapmıyor. Ya da 2024'ün ilk iki ayında 74 kadın, 24 Şubat'ta ise aynı günde 7 kadın katledildi. 2023'te en az 333 kadın yine erkekler tarafından katledildi. Peki AKP iktidarı ya da Aile Bakanlığı bütün bunlara tek bir söz kuruyor mu? Hayır, bütün bunlara söz kurmuyor, bunları engelleyici hiçbir tedbir almıyor ama onun yerine kadınların ve LGBT'lerin haklarını tırpanlamaya, onları aile içerisinde tanımlayıp aileye mahkum etmeye devam ediyor. Biz buradan söyleyelim, kadın özgürlük mücadelemizi ne olursa olsun her zeminde devam ettireceğiz. Kadınların bedenlerinin kontrol edilme politikalarına karşı her zeminde mücadele edeceğiz. Kadınlar ve LGBT'lerin daha adil, eşitlikçi ve özgürlükçü bir toplumda yaşaması için olan mücadelemizi yan yana durarak devam ettireceğiz. Ve ne olursa olsun kadını nesne gören, kadını birey olmaktan çıkaran, aileye mahkum eden bu anlayışa geçit vermeyeceğimizi ifade etmek istiyorum. Son bir çağrıyla bitireyim değerli basın emekçileri. Ayın 12'sinde Diyarbakır'da faili meçhul bırakılmaya çalışılan Tahir Elçi'nin karar duruşması var. Bu anlamıyla Tahir Elçi cinayeti yakın dönemde aslında bütün kamuoyunun gözünün önünde işlenen ama karartılmaya çalışılan bir cinayet olması bakımından, bir katliam olması bakımından çok önemlidir. Son mütalaları, savcının verdiği mütalaları da bütün kamuoyu çok iyi biliyor. Bu anlamıyla biz bir kez daha Türkiye'deki vicdan sahibi herkese, bu ülkede hukuktan yana olan herkese bu cinayetin karanlıkta kalmaması ve bir dönemin aydınlatılması için orada olmaya ve dayanışmaya çağırıyoruz. Yine hükümete hukuka uyun ve gerçek katilleri ve o katillerin arkasındaki karanlık güç odaklarını açığa çıkarın çağrımızı da buradan yenilemek istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.